Böyle bir karar bekleniyor mu? Çok süratli oldu gibi.
Evet, biraz süratli oldu. Biz yine de hazırlığımızı yapmıştık. Olabileceğini tahmin ediyorduk. Ama bugün için beklemiyordum işin doğrusu.
Peki Brunson bu karar için ne dedi? Size bir şey söyledi mi?
Brunson durumu anlamaya çalışıyor yani Türk hukukunu bilmediği için. Ben sadece ona özgür olduğunu söyleyince o zaman anladı.
Ne dedi?
Sevindi ne diyecek yani.
Peki burada
Duygulandı mı Cem Bey?
Evet, duygulandı.
Hakkında bir deport kararı vardı 2016'da.
Ayin yapmak istemiş sanırım. Onu yapacak mı yoksa direkt?
O konu hakkında bilgim yok.
Efendim gidecek mi yoksa Türkiye'de kalacak mı?
Gider diye düşünüyorum. Gider diye düşünüyorum. Yani burada artık bir güvenlik sorunu da oluştu onun için. Kendi takdiri, bunu ona sormak belki daha iyi olur yani. Bilemiyorum şu anki durum.
Sorma fırsatı bulabilecek miyiz efendim?
Bilemem ki.
Az önce ayrıldılar herhalde buradan, değil mi?
Evet, ayrıldılar. Eve gittiler. Evet, eve gittiler.
Eve gittiler.
Evet.
Havalimanına mı gidecek?
Yok hayır, onunla ilgili bir bilgim yok. Çiğli'ye gitmeyecek. Evinde bekliyor.